Tabii ki hani e, nereye düştüm de oluyor bir yandan. Dönem ikiye geçtiğimizde e,
Bekle istiyorsan geçsinler. Kardeşim ayağımı bitirdin ya. Yeter artık git. Baştan mı alalım soruyu?
sen bilirsin.
Olur, ben sordum varsa istiyorsan. Ondan sonra kamera direkt sana geçer zaten.
Tamam. Tamamdır.
Oradan devam edersin arkadaşım. Allah Allah. Bunun yanı sıra mülkiyeye dair pek çok şey, yeni şeyler öğrendik. Bunun için geldiği için teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür, çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi hani son bir şey söylemek e, gerekirse tercih yapacak arkadaşlarımıza.
Dur oğlum, daha son soruya gelmedik zaten ya. Heyecanlanma.
Pardon. <laughs> Bunu kesiyor muyuz?
Takım. Keseriz keseriz.
<laughs> Tamam.
Ben, ben teşekkür ederim lan, sen bir daha al.
Tamam.
Oluşum. Güzel bence, orayı da takip edebilirler. O şekilde. Niye güldün?
Gülmüyorum, hapşıracağım, hapşıramadım ya.
Hapşıraydı.
Allah Allah, sabahtan beri.
İstanbul Üniversitesi'nde üç tane işletme bölümü var.
Bir de biraz kameraya baksan da güzel olur. Yani o dengeyi iyi sen ayarlayabilirsin.
Birçok S T K'da gönüllülük sayesinde birçok... Aa, olmadı. <laughs> Birçok gün...
Nefesten sakin ol, bir daha dene.
Çünkü hiçbirimiz normal olmuyoruz o sırada. Yani bana özel bir şey...
Evet, mikrofonu kapatmasan da iyi.
<laughs> Bana özel bir durum değil bu. Genel olarak çevrem...
İstiyorsan şeyi baştan al bence ya, cümleyi.
Tamam. Evet, onu biraz böyle bastırdım.
Tamam söyle. Ne öner tam ne öneriyorsunuz da?
Sordum. Sordum ya.
Tamam de, ben ona göre cevap vereceğim.
Ya kusura bakma ya.
Daha ne videolar var bize?
Ya böyle hiç uğraştın mı? Uğraşıyor musun böyle? Herkes gelip takır takır konuşuyor değil mi?
Yo.
Ya <laughs> hiç inandırıcı olmadı.
Evet. E, Bilgi Üniversitesi <laughs> pardon.
Dur dur, daha soruyu sormadım.
Ee, kısacası jeoloji mühendisliği ne yapar? Önce bir bundan bahsedeyim. Sonra ben sürecimi nasıl devam ettirdim bununla ilgili konuşalım işte.
Önce soruyu sorsaydım güzel olurdu.
Hı, soru mu soracaksın?
Neden jeoloji mühendisliği diyecektim.
Ha, sen neden onu diyeceksin?
Aynen.
Tamam.
Öğren. Nasıl bir cümle kurayım?
Sen nasıl istiyorsan. Farklı bir soru sormak istiyorum şu an sana. Ama soru neydi? Son soru lan.
Her dönem alman gereken dersi alıp verirsen bu düzenli bir sistemde ilerliyorsundur.
Hı hı. Biraz şey yap, çok bağırıyorum.
Pardon.
Peki son soruma geliyorum artık.
Hı hı.
Kayıtta mıyız kontrol edeyim de. Ne olur ne olmaz. Kayıttayız, tamam.
İnsanlar profesyonel profes
Hatta bir ara böyle acaba kimya mühendisliği mi?
Şuraya aslında bir kessek.
Tamam. Bu benim başıma da geliyor biliyor musun? Toplantıdayken falan ve rezillik yani.
Kaç tane videoda oldu? Ya video çekerken denk getiriyor bu adam da ya.
Şey böyle bir de benim tam e, salonumun önünde bir boş yer var. Geliyor böyle o araya giriyor ve domates falan diye bağırıyor yani. <laughs> Tam rezalet yani neyse.
Neyse bir iki dakika bekleyelim de. Çok güzel de gidiyordun ya ulan hurdacı. Kayıttayız.
Aa,
Hiç sıkıntı yok.
şey galiba ben şey yaparken bir saniye.
Arkadaşının çevresinden birisini duyabilirsin, o yardımcı olabilir. Bir de şunu eklemek istiyorum. Ne gülüyorsun lan?
<laughs> Çok bağırıyorsun dedim diye ona çok gülesim geldi.
Bağırma, sakin ol ya.
<laughs> Kanka istemeden çok bağırıyorum ya.
Uluslararası İlişkiler bölümü dediğimiz zaman pek çok diplomatik ders var gibi. Diplomatik ne ya?
Diplomatik.
Tamam. Peki o zaman diğer soruma geçmek istiyorum Aleyna. Tabii diğer sorum neydi? Heh, tamam. <clears throat> Özellikle neden Uluslararası İlişkiler bölümünü tercih ettin?
Ee, Benim bu bölümü tercih etmemdeki sebep
Abi sessiz al demedik mi sana ya? <laughs> Allah Allah. Sessiz al demedik mi ya?
unuttum abi.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Ah, en zor röportaj olacak bu, ben sana söyleyeyim.
Tamam, başlıyorum artık. Sosyal faydaları nasıl?
Ya açıkçası Boğaziçi'ne girene kadar
Çok iyi gidiyorsun lan. Sen her hafta gel.
sen davet et yeter ki ya.
Doğru, hemen davet edince geliyorsun zaten.
<laughs> Buradayız işte.
Bir aydır dil döküyorum, elin saf be.
Hemen geldim, yalan söylüyor.
Bunları koyacağım kamera arkalarına. Telefon görüşmelerini de koyacağım.
Soruyu tekrar mı soracaksın?
Yo, ben sordum, sen devam et. Geldiğin için tekrardan çok teşekkür ediyorum Işıl.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Benim için çok.
Videoyu beğendiysen...
Tamam.
Bir daha ben teşekkür ederim. Okumak isteyene tavsiyelerin neler?
<laughs> Laps diye çok güzel.
Bu bölümde konuğum Rümeysa. Ve Rümeysa ile bugün Erzurum Atatürk Üniversitesi miydi?
Aynen.
<clears throat> Tamam, bir daha giriyorum.
<coughs>
Ay nazar değdi. <laughs> Maşallah.
Maşallah tahtaya vur. Git gel artık ev durumunu nasıl yapacaklar diye soracağım.
Ee, şöyle e...
Dur abi daha sormadım.
Ha, okey. <laughs> Ben, ben hazırım. Çat çat çat.
Öteki taraftan girdik ya şimdi karışmasın.
Okey.
Herkese selam arkadaşlar. Umarım keyifler yerinde, her şey yolundadır. Bugün yeni bir se... Aa, şimdi şey olacak, onu da söyleyeyim sana. Kamera benden başlayacak.
Tamam.
Uzağa doğru gelecek, ondan sonra ikimizi alacak.
Tamam. Tamam tamam sorun değil bunu <laughs> sorun değil bu.
Tamam bir daha. Bir daha giriş yapıyorum.
<laughs> Tamamdır.
Herkese selam arkadaşlar.
Bizim okulda, normalde birçok okulda, normalde burayı keselim hemen. Burayı kestik tekrar.
Uluslararası... Neydi lan? Ha. Bahçeşehir...
Neydi lan?
Başakşehir diyecektim, kafam karıştı bir anda.
Başakşehir desem çok güzel. Üniversite anlatan haberleri yok. Baştan alalım olmadı dur.
Hı hı. Soruyu sordum.
Tamam.
Sen de top sende.
Ha, tamam. <laughs> Bir saniye bekleyeyim.
Bu arada şeye hayran kaldım. İlk kısımda bir yanlış yaptın, ondan sonra güldün, bir anda girdin ya.
Neye?
Neyse biraz sonra göstereceğim.
Ay.
Fatiha oku bir de istersen. Çok iyi gidiyorsun zaten, bitti artık, sonuna geldik.
Tamam tamam. Ay, şey.